Hepinize merhaba. Bugün iki tane maç göster. İki tane diyorum. Bugün maç göstereceğim ve bu maçı göstermemin nedeni ise su olması. Bir ustanın nasıl taslarıyla ilgilendiğini anlatan bir maç. Beyazlarla Aron Nimzowitsch oynuyor, siyahlarla Akiba Rubinstein oynuyor. Akiba Rubinstein C4 ile bilgisayar uzağındaydı da ondan yaptım. Bu C4 ile ay, ne geçiyor? Tamam. C4 ile İngiliz açılışına giriyor. Ne oldu? Ha. Siyahlar C4 yapıyor. Siyahlar C5 yapıyor. Bu C5 hamlesini 5. hamlede, 3. hamlede, 1. hamlede fark etmez. Yapılır. At F3, At F6, At C3, D5. Bu piyonun alınması da tercih meselesi. Almış. Atla alınca. Beyazlar burada değişik, Nimzoviç burada değişik bir karar veriyor. E4 sürüyor. E4 ile D4, E4 ile D4 ile D3 kareleri zayıflıyor arkadaşlar. At B4 oynuyor. Güzel bir hamle. At D3 istiyor. Fil C4 çıkıyor. Hiç ilgilenmiyor bile. Burada atı gelse ne vardı? Keşke atı gelseydi. Kırdı kırdı. At E5.
At böyle beraberliğe gidebilirdi. Ama girmemiş. E6 sürmüş. E6'ya da beyazlar ne yapmış? Sağıyla rok atmış. Artık at D3'e almak zorunda değil. Vezirle saldırabilir. At 8 C6, D3, at D4. Oynamış bu garip bir hamle. Çünkü at çarpı D4 alıyor beyazlar. Burada sizin vezirle almanız gerekli. Piyonla alırsanız zayıf kare gidiyor. İleri gidiyor. Siz götürüyorsunuz hem de. Ama buna götürüyorsunuz. Peki burada vezirle alsa ne vardı? Vezirle alsa at B5, ver veziri, ver buradan çatalı derdi. Vezir D8'e kaçınca da fil F4 yine istiyor. Sonra da at tıpıs tıpıs E6'ya A6'ya gidecekti. Ve siyahların konumu çok kötü kalacaktı. Bu yüzden piyonla alması gerekiyor ve piyonla alınca zayıf kare gitti. İleri kare kolda gitti. Şimdi at E2, A6 B5'ler istiyor. At G3, fil D6, fil D6 yapınca bu piyon yapısını gördüğünüzde eliniz F piyonuna gidecek. Çünkü açılan çaprazdan bir tehlike gelmeyecek. Bunu yapıyor ve F4 sürüyor. Uzun rok ama kısa rok siyahlardan. Vezir F3. Bunu istiyor, bunu istiyor. Aslında tam tersi şekilde. Rok bunları sürer, bunları sürer dersiniz ama keyfini sürüyorum. Saat 8 gelmiş. Olası Olası F5 sürüşlerine karşı. Bilgisayarın şarjı bitiyor ya. Üf ya. Burada çekeyim dedim. Dur bir. Videoyu durduruyorum. Başka yere gidiyorum. Evet, yerimde istedim. Saat 8'den sonra ve siyahlar, beyazlar file 2 yapıyor. Bu arada iki diğer ölümsüz maçı görmek istiyorsanız, bu ölümsüz maç değil, hiç şey değil. Eğer diğer iki maçı görmek istiyorsanız gösterdiğim yukarıdaki karta basmanız yeterli. Bu oradan bulabilirsiniz. Yukarı koyuyorum. Oradan bulabilirsiniz. Şimdi rakip F5 sürüyor. Kale A E1. Kaleyi mi sıkıştırıyor dersiniz ya. Ne yapacak biliyor musunuz? Böyle gelip buraya gelebilir. Yani bu kale sıkışmadıktan daha da güzel olur. Kale E1, kale A E1 bence daha iyi. Kaleyi buraya gelsen şimdi buradan yani kale A E1 yapmış. Şimdi at C6 ama at C6 yapıyor. Zaten rakibim onu A3 ile zaten atımı A3 ile kovabilecek diyor. At C6. Niye gelmiyor? Kale E2. Açılma potansiyeli olan dikeyden kale çiftlemesi. Vezir C'de bununla bakıyorum, bakıyorum. Bir şey bulamıyorum. Şimdi E çarpı F5, E çarpı F5, Sonra burada herkes kaleye bir gelecek değil mi? Ama Nimzoviç bu atının yerini beğenmiyor. Atı burada olsa, atım burada olsa lokum diyor. Her yere bakıyor diyor. Ve o çılgın manevrayı yapıyor. At H1, at F2, at H3, at G5. At H1. Ünlem. Ünlem ünlem. Annem annem. Şimdi L7. L7 değil. At H1. Fil H1. Fil D7. Şimdi manevrasına devam ediyor. Kale A E8. Kale E1 kırınca at bizde. Her şey bizde. Bu arada bunu açıklamaları koyacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Yani buna direkt burada bakmanıza gerek yok. Açıklamaları koyacağım. Chess'ten bakarsınız. Şimdi at D8. Şimdi at E7 nereden çıktı? At D8. Bir can çalmaya çalışıyor. Manevrasına devam ediyor. At D3. Şimdi bir hamle sonra buraya gelecek. C6 mecburen izin veriyor ve at G5 değil. Vezir H5 yapıyor. Çünkü ver kuzuyu diyor. Ver kuzuyu diyor. O yüzden vezir H5'e kaçıyor. G6 bunlar da sürünsün. Bakalım çaprazdan tehlike gelebilecek mi? Göreceğiz. Vezir H4'e kaçıyor. Sağ. G7. Vezirin buralara gelmesini tuttu. Bundan sonra vezir F2. Vezir F2. Ve burada veziri kimse buradan çekiyor. Ve vezir F2 yapıyor. Bu piyano lafı olsun diye saldırıyor. Fil C5'e gelince şimdi B4. Ver kuzuyu.
Fil B6'ya kaçıyor ve vezir H4. Niye yapmadı? Ha, vezir H4. Ya niye yapmıyorsun? Hamleyi yapmıyor Bluetooth. Herhalde internet kötü. Ha, vezir H4 yapıyor. Vezir H4'e geri geliyor. Vezirin buradaki fille bu kombinasyonunu bozmak, bu işbirliğini bozmak için yapıyor bu vezir F2'yi. Bak geri alalım. Hem ben bunu böyle işaretlemiştim. Bu ne ya? B4'e ben işaretlemedim mi? Bak geri alalım. Vezir F2 piyona saldırdı. Fil C5. B4 ver kuzuyu, fil B6 vezir H4. Vezir H4'e kaçıyor. Ve bak göstereyim mi? Geri alalım, geri alalım. Yanlış yaptım. Yani orada yanlışlıkla geri verdim. Bak. Vezir F2, fil C5, B4, fil B6 ve vezir H4. Bu fil buradan çekilsin diye yapıyorum. Kale 8 yaptı. Şimdi kale E5 yapıyor. Al diyor, al ki diyor. Bu çapraz açılsın diyor. Hepsini alırsan diyor. Vezir H6. Buraya kaçarsan buradan finito, buraya kaçarsan yine buradan finito. Çok güzel değil mi? At F7, kaleye sağ. Ver kuzuyu veya ver bu fili, ver bu güçlü fili diyor. Veriyor. Vezirle alıyor, yoksa sallanırsa vezir H7. Yok.
Alırsa şöyle göstereyim. Böyle sağ kaçınca böyle yapıyorum. Anlamadım ki orayı niye sağla almadı. Ha, As7'den piyon kazanmış yani. Öyle söyleyeyim. Vezir çarpı F7 alınca at G5 ver piyano vezir Vezir G8'de koruyor. Şimdi kaleye bir fille alamadığı için, vezirle alamadığı için yapıyor bunu. Şimdi vezir E1. Buradan geleceğim diyor. Sanki sağdan gösteriyor ama soldan vuruyor. Fil C6 mecburen izin vermiş. Saat 8'e kaçınca vezir vezir ne yapıyor? Burada kötü olan tek taş ne? D2 fili. <coughs> Ve B5 sürüyor. B5'ten sonra zaten oyun bitti. Fil çarpı B5 alınca at D 6 ve burada ne yapıyor? Ne yapıyor söyleyeyim mi? Buradan at siliyor ve burada ne istiyor bu ya? Ama as6 veya as5 sürmesi gerekiyor.
Ha, vezirle sağ çekip mat durumu olacağı için veziri kapatmak zorunda kalacak. Ona da vezir aldı. H5 H6, H6 çok iyi değil. Çünkü vezir F6 sağ sağ 7 ve at F8 sahtan sonra mat durumu olacağı için vezir vermek zorunda. Niye oynamıyor? Öf. Oynamış. Ya bu hala atı buraya götürmeye çalışıyor. H5 oynayınca vezir F6 sağ yine sağ 7 at G5 sağ sağ 6 ya da fil B4 mata çare yok. Mata çare yok derken veziri almaya çare yok. Yapamıyorsun. Hiçbir hamle yok. Vezir vermek zorunda kalıyor. Bu oyundaki şeyleri söyleyeyim mi? En hamleleri. Hamleleri söyleyeyim mi? En iyi hamleleri. Vezir F2, fil gelince B5, gelince vezir F4 ve diğer şey ise diğeri ise B5 ile uyuyan fili uyandırması ve diğeri ise at H1, at F2, at H3 ve at G5 manevrası. Bir kanalıma bakayım. Oo, 42 abone olmuşuz. 42 abone. 42 abone olmuşsun ya. Eymen Satranç 42 abone kanalı. 42. Tamam. İyi, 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 iyi. Ne ara 42 aboneyiz bu arada. Söyleyeyim onu da. Zaten gördünüz de. İnşallah bu telif hakkını şey olmaz. Ya nasıl olsun be? Ben atacağım o zaman. Telif hakkını niye ben kendi videomu atayım?